Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. 2023 Şartlı Sağlık Yardımı ne kadar? Başvuru şartları. 2023 yılı şartlı sağlık yardımı kapsamında yapılan programlardan, daha önceden belirlenen şartların yerine getirilmesi ile yararlanma hakkı elde edilir. Şartlı sağlık yardımı kapsamında, yoksul kişilerin temel bakımlarının yapılması hedeflenir. Diğer nakdi yardımlardan farklı olarak şartlı sağlık yardımı temel bir ihtiyaç olduğu için her zaman önceliği gözlenir. Şartlı sağlık yardımı nedir? Şartlı sağlık yardımı, nüfusun ekonomik güçlükler nedeniyle temel sağlık hizmetlerinden yararlanamayan, herhangi bir sosyal güvenlik kurumuna tabi olmayan ve 3294 sayılı kanun kapsamında muhtaçlığı vakıf mütevelli heyeti tarafından onaylanmış hanelere yönelik şartlı bir yardım projesi olarak yürütülür. Şartlı Sağlık Yardımı programında, hak sahiplerine yalnızca fayda sahibi çocukların ya da gebe, lohusa kadınların Sağlık Bakanlığı'nca belirlenen sağlık takip, kontrol ve izlem gibi bazı temel sağlık gerekliliklerini yerine getirmeleri koşulu ile ödeme yapılması planlanır. Şartlı Çocuk Sağlığı Yardım Programı, hak sahiplerine çocuğun doğumundan başlayarak en fazla 72 aylık yani 6 yaşını doldurana kadar yapılan ödemeleri kapsar. Şartlı Sağlık Yardımı Programı neleri kapsar? Şartlı Sağlık Yardımı Programı tüm Türk vatandaşlarını kapsayan bir uygulama değildir. Devlet destekli bu nakdi yardım programı, ihtiyaç sahipleri için özel olarak hazırlanır. Kişilerin şartlı sağlık yardımından yararlanabilmeleri için aranan şartlar şu şekildedir. Şartlı sağlık yardımı kapsamında hak sahibi olabilmek için, fayda sahibi çocuk adına yardım başvurusu yapan kişinin, yaşadığı hanede sosyal güvenceli herhangi bir bireyin olmaması, şartlı sağlık yardımı kapsamında nakdi ödenek almak için hane bireylerinin toplam kazançlarının muhtaçlık sınırı altında kalıyor olması gözlenir. İlgili hanenin muhtaç durumda olduğunun vakıf mütevelli heyeti kararıyla tespit edilmesi gibi şartlar aranır. Şartlı sağlık yardımı için başvuru yapılarak 0 ila 6 yaş arası çocukların düzenli olarak sağlık kontrollerinin yapılması amaçlanır. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına yapılan şartlı sağlık yardımı başvuru belgeleri ise şu şekildedir. Hane başvuru kayıt formu, sorgu dilekçesi, şartlı eğitim sağlık hak sahibi sözleşmesi gibi belgelerin eksiksiz ve doğru bilgi beyanları ile doldurulması yeterlidir. 2023 şartlı sağlık yardımı için başvurusu herhangi bir sosyal güvencesi olmayan kişiler, şartlı sağlık yardımı programına başvuru yaparak gerekli nakdi yardımdan faydalanma hakkına sahiptir.
Şartlı sağlık yardımı ne kadar oldu? Şartlı sağlık yardımı 55 TL'den 100 TL yükseldi. Şartlı gebelik yardımı 100 TL'den 200 TL, doğum yardımı 150 TL'den 500 TL, lohusalık yardımı 150 TL'den 300 TL, çoklu doğum yardımı 215 TL'den 400 TL. Şartlı sağlık yardımı başvuruları için yapılması gerekenler şu şekildedir. Başvurular resmi olarak ikamet edilen yerdeki sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına yapılır. Başvuru yapan kişinin daha önce vakıfta kaydı bulunmuyor ise vakıf tarafından istenen hane başvuru kayıt formu, sorgu dilekçesi ve şartlı eğitim sağlık hak sahibi sözleşmesi formlarını doldurarak teslim etmesi beklenir. Daha önceden vakıfta kayıtlı olan ailelerden ise şartlı eğitim sağlık hak sahibi sözleşmesi ile birlikte yardım başvuru dilekçesi alınmak suretiyle müracaat tamamlanır. Şartlı sağlık yardımı ödemeleri ne zaman yapılır? Şartlı sağlık yardım programı hak sahibi ödemeleri yılın tek ayları olan Ocak, Mart, Mayıs, Temmuz, Eylül ve Kasım aylarında yapılacak şekilde düzenlenir. Şartlı sağlık yardım programı ödemeleri, takvime bağlı ve periyodik olarak ilgili ödeme aylarının 24'ü ile 28'i arasında yapılır.